Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta ameliyatsız gıdı estetiği olur mu? Kimler bu işleme uygundur? Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yaşla birlikte genetik olarak gençlerde de olabilir, kilo alımıyla birlikte submental ve submandibüler dediğimiz bölgede, yani boyundaki ana yüzeyel yağ petleri oldukça belirginleşir. Boynumuz hem kısalır hem bu çene hattımız, jawline hattımız kaybolur, çenemiz küçülür, profilimizi ve kendimizi mutsuz hissederiz. Dolayısıyla ameliyatsız hangi yöntemle biz bunu ne yapabiliriz diyecek olursak, özellikle submental ve submandibüler yüzeyel yağ dokuları fazlaysa ameliyatsız olarak ofis ortamında lokal anestezi altında lazer teknolojisiyle liposuction yapabilmekteyiz. Bunda iz kalır mı hocam, çok ağrı var mı derseniz de zaten yoğun bir yağın hem suction edilebilmesi hem de ağrı olmaması için öncesinde tümesan solüsyon uyguluyoruz. Hastanın sadece hareket hissi dışında ağrısı olmuyor. Ve submental gözükmeyen bölgeden yaklaşık 2-3 milimetrelik, yani kanüllerin gireceği minik, yine jawline'ın köşelerinden minik hatlar yol bularak liposuction'ımızı yapıyoruz. Bu liposuction'da hem yağın fazlası alınırken sonrasındaki o cildin de diğer dokuya yapışması için sıkılaştırma işlemi de yapıyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü orada ölü boşluk kalırsa hem istediğimiz kontürü elde edemeyiz hem de o istediğimiz sıkılığı elde edemeyiz. İşte Endolift lazer teknolojisi bize hem liposuction'ı sağlıyor hem de o bölgedeki sıkılaşmayı, yine cildin sıkılaşmasını sağlıyor. İşlem yaklaşık 1-1,5 saat sürüyor. Hastanın sonrasında özellikle gıdısı çok volümlü ise korse takması gerekiyor ki aynı bunu siz burun alçısı gibi düşünün. Yeni boyun şeklinin kalıplanması ve yerleşmesi açısından önemlidir. Bunun dışında herhangi bir sıkıntısı yok ve kalıcılığı yüksektir. Evet, bugün enine boyuna size gıdı liposuction bilgisi vermeye çalıştım. Daha detaylı bilgi için aşağıdaki linklerden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.